Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni e, Bay Yanliş dizisinin e, oyuncularını sizlerle paylaşıyorum. Hello dergisinin, e, Hello Magazine dergisinin çok güzel e, çekimleri oldu ve İtalya'da Bay Yanliş dizisi çok güzel reytingleri e, topladığı için, e, dizimiz e, çok güzel olduğu için Hello Magazine dergisi e, Bay Yanliş setine konuk oldu ve e, çok güzel e, pozlar aldı ve Can Yaman'la özel görüntüler almak için e, Can Yaman'la birlikte birçok e, röportaj yaptı ve Can Yaman'ın günlük e, dizi için e, günlük e, kamera çekimlerinde e, tişörtler giyiyorum. Kol, kolu açık tişörtler oluyor ve bunun için e, kollu gömlekleri daha çok sevdiğini ve e, günlük hayatında da e, kollu e, gömlekten çok istifade ettiğini bizlere belirtti. Evet arkadaşlar ve Can Yaman'ın tarzını ve Bay Yanliş dizisinde çok güzel görüntüleri görmek istiyorsanız ve Sen Çal Kapımı dizisinden en son haberleri görmek için benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve yepyeni karelere şahit olmanız yeterli arkadaşlar. Yani e, diz, e, benim videomu izlerseniz yepyeni kareleri benim kanalımda görebileceksiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.